Buranın komutanı sen misin baba?
Evet.
Wow.
Aracı arkaya.
Barış Binbaşı. Sen gezmelerdesin, olup bitenden haberin yok.
Ayşe siz geçin, ben geliyorum. Sabah sabah ne istiyorsun?
Ferit'i içeri almışlar.
Gene ne halt karıştırmış?
Ya küçücük bir kavgaya karışmış. İki gündür içeride çocuk.
Benim haberim yok. Gerekli malumat alayım. Ben gelirim, haber veririm. Şimdi sen evine git.
Ferit'i almadan gitmem.
Ziya Cevran. Git. Gelin bakalım. Koray.
Anneciğim gel şu montu çıkar.
Şehmus Durmuş, Diyarbakır Emret Komutanım.
Sen de kimsin?
Şehmus Durmuş, Diyarbakır Emret Komutanım.
Onu anladık, şeyimiz durmuş. Koray nerede? Koray.
Koray tezkeresini aldı komutanım. Yerine beni koydular.
Tezkeresini mi aldı? Şuradan kahvaltılık malzeme aldır yengenlere. Çayı kahve eksik etme.
Emredersiniz komutanım.
Ben gideyim şu herifin derdi neymiş bir öğreneyim.
Barış. Biz daha yeni geldik. Sen nereye gidiyorsun?
Gelelim dedin, geldiniz. Yanımdasınız. Tadını çıkar ne olur.
Tamam. Haklısın, özür dilerim.
Bana bak delikanlı, ortalığı karıştırmak yok, bozuşuruz ha. Hadi keyfini çıkar.
Hoş geldiniz komutanım.
Sağ ol Ergün, sağ ol. Ferit nezaretteymiş.
Evet komutanım. Namık'ı çok kötü dövmüş komutanım. Ağzı burnu kan içindeydi çocuğun. Biz de Ferit'i içeri aldık.
Nizamoğlu'nun çiftliğinde olmayacak mıydı bu çocuk?
Komutanım, Selvi'yi görmek için kaçmış. Ferit de bunları görünce ifadesini aldık komutanım. Savcılığa sevk için dosyası da hazır.
Namık ne durumda?
Kötüydü ama şimdi daha iyi komutanım.
Koray tezkeresini almış öyle mi?
Evet komutanım. Geçen gün söylemiştim size ama ben de askeri bekletmek istemedim.
İyi yapmışsın.
Sağ olun komutanım.
Namık. Ben sana ne dedim Namık?
Çiftlikten çıkma demiştiniz.
Nizamoğlu'nu da mahcup ettin. Bizi de mahcup ettin.
Estağfurullah komutanım. Asıl mahcup olan benim. Bir anlık bir şey oldu, gittim dayanamadım.
Dayanamadın da ne oldu? Hı?
Daha da kötü oldu. Ne olacak Ferit'e?
Savcılığa suç duyurusunda bulunacağız. Senin de ifaden gerekli.
Komutanım, ben şikayetçi değilim.
Ne demek şikayetçi değilim?
Ferit'i mahkemeye sevk ederseniz olay daha da büyüyecek. Ben Selvi'nin başına bir zarar gelsin istemiyorum. Ne olur yalvarırım bir yolunu bulup halledin bu işi lütfen. Ferit hapse girerse acısını Selvi'den çıkarırlar. Benim için değilse bile Selvi için komutanım, durumu biliyorsunuz, ne olur. Yalvarırım halledin bu işi.